Eski A B D Başkanı Donald Trump, iki bin yirmide kaybettiği başkanlık seçimlerinin sonucuna müdahale etmekle suçlandığı davanın ilk duruşması için hakim karşısında. Dava, Trump hakkında açılan üçüncü ve en ciddi dava. altı Ocak iki bin yirmi birde Trump taraftarlarının Amerikan Kongresi'ni basması ve onu çevreleyen olaylara odaklanıyor. İddianamede Trump'a A B D'yi dolandırmaya yönelik komplo ve üç diğer suçlama daha yöneltiliyor. Trump ise saçmalık olarak nitelediği suçlamaları reddediyor. Trump, iki bin yirmide Demokrat Parti'nin adayı Joe Biden'a karşı kaybettiği seçimin sonucunu kendi lehine çevirmeye çalışmakla suçlanıyor. Savcı Jack Smith ve ekibinin hazırladığı kırk beş sayfalık iddianamede Trump'a şu dört suçlama yöneltiliyor. A B D'yi dolandırmaya yönelik komplo, resmi süreci engellemeye yönelik komplo, resmi süreci engelleme, A B D vatandaşlarının haklarına karşı komplo. İlk suçlama oyların toplanması, sayılması ve kayda alınması süreçlerini engellemeye yönelik girişim iddialarını kapsıyor. İkinci ve üçüncü suçlamalar oyların onaylanması sürecini engelleme teşebbüsüne yönelik iddiaları ele alıyor. Bununla altı Ocak iki bin yirmi birde yani Biden'ın başkanlığının A B D Kongresi'nde resmen onaylanacağı gün Trump taraftarlarının kongreyi basması kastediliyor. Son suçlamada ise vatandaşların oy kullanma hakkına müdahale iddialarını kapsıyor. yetmiş yedi yaşındaki eski başkanın suçlu bulunması halinde hapis cezası alması mümkün. Davayı gören yargıç, eski Demokrat Partili A B D Başkanı Barack Obama tarafından atanmıştı ve altı Ocak baskınıyla ilgili diğer davalarda sert cezalar verdiği biliniyor. Trump ayrıca gizli evrakları yanlış yönetme davasında da yirmi yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilir. A B D yasalarına göre hakkında cezai sürecin işliyor olması, hatta cezaevinde bile olmak bir kişinin başkan adayı olmasına engel oluşturmuyor. Bu olası durumun seçmen davranışlarını nasıl etkileyeceği tabii ki bilinmiyor. Daha önce hüküm giymiş en az iki kişinin A B D başkanlığına adaylığını koyduğu biliniyor. Bazı uzmanlar Trump'ın iki bin yirmi dört seçimlerinde başkan seçilmesi halinde hüküm giymiş olsa bile kendisi hakkında af çıkarabileceğini iddia ediyor. Ancak A B D hukukunda buna emsal oluşturabilecek bir durum bulunmuyor. Bu da bu olası durumda A B D Yüksek Mahkemesi'nin sürece dahil olabileceği anlamına geliyor. Başkan seçilirse Trump davanın düşürülmesini talep etmeye de çalışabilir. Cumhuriyetçi Partili Arkansas valisi ve başkan aday adayı Asa Hutchinson, Amerikan N B C televizyona yaptığı açıklamada iki senaryonun da muhtemel olduğunu ama kendini affetmenin A B D Anayasası'nın amaçladığı bir şey olmadığını söyledi. Hutchinson, böyle bir şey yapmanın uygunsuz ve nahoş olacağını da ekledi. Trump'ın başkan adaylığı için parti içindeki en güçlü rakibi Ron DeSantis de Trump'ın hapse girmesinin ülke için iyi olmayacağını söyledi.